Bu videoda Zamansız Seri adı altında bir başlangıç videosu yaratmaya çalıştım arkadaşlar. Sonsuza kadar kullanacağım cilt bakım ürünleri, sonsuza kadar kullanacağım sevdiğim e, ürünlerden bahsedeceğim. E, bunlar benim her zaman severek kullanacağım. Hiçbir zaman e, kullanmaktan vazgeçmeyeceğim. Gerçek anlamda favorim olan ürünler, e, cilt bakım ürünleri var içinde, parfümler var, e, güneş kremleri var. Güzel ürünler var bu anlamda. Her zaman e, benim hayatımda olan ürünler olacaklar bunlar. Zamansız, her zamanın favorisi olan, her zaman benimle yoluma devam edecek ürünler olacak arkadaşlar. Bu arada en baştan belirtmek istiyorum. Videomda herhangi bir işbirliği ve sponsorluk yoktur. Ee, biraz önce, biraz sonra yer alacak ürünler ve bu ürünlerin tamamı fiyatı bizzat tarafından ödenmek suretiyle alınmıştır. Bu anlamda bir işbirliği, sponsorluk ya da gelir elde etme amacı bulunmamaktadır kanalımda. Ama yasa gereği zorunlu olarak reklam ibaresini kullanıyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. O halde ne yapalım? Ürünlerimize bir bakalım. Zamansız serideki ilk ürünüm arkadaşlar Be Beauty'nin Cleansing Oil'i. Ben bu konuda yüz liralık ıı, Cleansing Oil de kullandım. iki bin üç bin liralık Cleansing Oil de kullandım. Fakat ıı, arada hiçbir fark olmadı. Hatta pahalı ürün kullanıp da cildimi tahriş eden de oldu, kurutan da oldu. Fakat Be Beauty'nin bu Cleansing Oil'i gerçekten tam bir fiyat performans ürünü. Hatta bu stoklu bir ürün. Şu anda bu kapalı kullanmadım. Kullandığım başka bir e, Be Beauty var. Açık olan, az açık olan. Bu ürünü ben sonsuza dek kullanırım arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle zamansız, mekansız, her zaman kullanabilecek gerçek bir favori ürün. Fiyatı çok uygun. E, cildi güzel temizliyor, kurutmuyor. Bayıcı bir kokusu yok. E, hassasiyet uyandıran kötü bir parfüm kokusu yok. Pek çok cleansing oil gibi, cilt e, yüz yıkama yağı gibi ortalamanın hatta üzerinde bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu ürüne ben gerçekten güzel bir puan veriyorum ve bununla yoluma devam ederim. Zamansız favorilerde bir diğer ürün de arkadaşlar Bioderma'nın Sensibio yüz temizleme jeli. Yüz temizleme jeli olarak da arkadaşlar yüz liralık yüz temizleme jeli de kullanmışımdır. iki bin üç bin liralık yüz temizleme jeli de kullanmışımdır. Fakat kesinlikle favorim bu ürün. Bioderma'nın Sensibio yüz temizleme jeli sıfır kokulu, hiçbir şekilde kokusu olmayan, cildi çok güzel temizleyen, cildi çok güzel arındıran, hiçbir şekilde tahriş, hassasiyet yaratmayan, bu anlamda da e, ciltte güz-, gerçek anlamda güzel bir etki bırakan e, bir ürün. Bunu söylemem gerekiyor. Bu ürün hatta e, çok azaldı dibinde, ben içine su doldurdum. Birazcık şu anda sıvı kıvamda görünüyor. Dibindeki kısım ziyan olmasın diye Tekrardan yeni pakete geçeceğim. Sonsuza kadar zamansız favorilerimden yüz temizleme jeli kategorisindeki ürün Bioderma'nın Sensibio yüz temizleme jeli. Zamansız favoriler kategorisinde bir diğer ürün de arkadaşlar Chanel'in La Mousse Clarifiant e, köpük nemlendiricisi. Hani bazen olur ya, canımız hiçbir şey yapmak istemez. Ağır ağır cilt bakımları yapmak istemez. Hiçbir şey istemez. Sıkılırız. Zamanımız yoktur. Tatildeyizdir. Seyahat halindeyizdir. Seferiyizdir vesaire. Bu ürün tamamen o anların ürünü arkadaşlar. Cildinizi yıkayın. Yıkadıktan sonra bu ürünü sürün ve özellikle gece ise uyuyun. Güzel bir uyku çekin üstüne. Hafif köpük formda bir e, hafif nemlendirici arkadaşlar bu. Cilde sürüldüğünde köpüğe dönüşen, sonrasında ciltte hemen emilen çok rahat bir ürün. Özellikle konforunuza düşkün olduğunuz alanlarda ya da çok böyle ayrıntılı cilt bakımları yapmak istemediğiniz zamanlarda imdada yetişen çok güzel hafif formda bir nemlendirici. Geceleri tercih ettiğim bir ürün. Ee, bu ürün de bittikçe alacağım bir ürün arkadaşlar. Çünkü emsali yok. Muadili zaten yok. Ee, bittikçe alacağım. Sürekli şans vereceğim ürünlerden birisi de Chanel'in La Mousse Clarifiant köpük formdaki hafif nemlendiricisi. Favorilerin favorisiyle tanışmaya hazır mıyız arkadaşlar? O halde tanışıyoruz. Tabii ki Shiseido Expert Sun Protector Lotion L E D Soleil elli S P F e, jel güneş kremi. Arkadaşlar bu güneş kreminin muadili kesinlikle yok. İsterseniz günlük yaşantıda şehir içinde sürün, dışarıya çıkın, işinize gidin. İsterseniz elli altmış derece güneşin altında sürün, denize girin. Bu ürünü kullanıp ben Bodrum'da tatil yaptım arkadaşlar. Denize gittim, kurulandım, duş aldım, çıkmadı. Kesinlikle cilde değdirdiğinizde çıkmayan bir ürün. Yüz temizleme jelleri, cleansing oil'ler, yüz temizleme yağlarıyla cildinizi iyice arındırmanız gerekiyor. Aksi takdirde asla ve asla ciltten çıkmıyor. Şimdiye kadar kullandığım en etkili ama en etkili güneş kremi bu arkadaşlar. Dediğim gibi muadili yok, eşi benzeri yok. Sıvı formda jel bir güneş kremi. Bunu ben her koşulda denedim. Gerek şehir içinde, gerek kavurucu güneşlerin olduğu tatillerde hepsinde benden on üzerinden on puan oldu. Güneş kremi konusunda asla macera aramam. Hiçbir şekilde maceradan hoşlanmam. Benim ürünüm budur. Kesinlikle değiştirmem. Zamansız favorilerdeki son ürün arkadaşlar Nuxe'un e, Sun Vücut Misti. Bu ürün arkadaşlar egzotik meyveler, Hindistan cevizi gibi notalar içeren efsanevi bir ürün. Vücut misti olarak çok ürün denedim arkadaşlar. Yani nasıl söyleyebilirim?
Hmm, değişik değişik markalar. Nuxe'dur, işte Caudalie'dir, Guess'tir. Victoria's Secret'ın abartılan vücut mistleridir. Hepsi denendi, hepsi test edildi. Hiçbiri onaylanmadı ama Nuxe'un bu Sun e, Eau de Delicious Parfumant Fragrant Water vücut misti, parfümlü vücut suyu kesinlikle zamansız favorilerden birisi. Bittikçe alacağım bir ürün arkadaşlar. Kokusu çok iyi. Ee, sıktığım insanlar mutlaka soruyor, denemek istiyor. Adını soruyorlar, bana da sıkar mısın diyorlar. Tatile götürdüğümde herkes denemek istiyor. Bu anlamda birazcık herkes denemek istediği için bitebilir ama sorun değil. İltifat alan ve sorulan bir ürün. Vücut misti konusunda da asla ve asla maceraya girmem. Sonsuza dek yoluma yazın özellikle bu ürünle devam ederim arkadaşlar. Bu şekilde. Zamansız seride yer alan e, en favori beş ürünüm bu şekilde arkadaşlar. Bunlar benim dediğim gibi hiçbir zaman benimle ayrılmayacak ürünler, yanımdan ayırmayacağım ürünler, her zaman e, bittikçe alacağım ürünler, benim gerçek anlamda favorim olan ürünler. E, bu ürünleri ben çok seviyorum. Bir beşli halinde getiririm. Buna ne diyebiliriz? E, en favori cilt bakım ürünleri beşlisi şeklinde. Bundan sonra başka favoriler de olursa bu seriye devam edebiliriz. Zamansız e, seri en favori ürünlerin bu ilk bölümü olsun. Tekrardan yeni ürünler alırsam, tekrardan yeni ürünleri dahil edersem e, hayatıma, yani sonsuza kadar yoluma devam edeceğimi düşündüğüm ürünler olursa bunun part ikisini çekeriz, part üçünü çekeriz. Bu şekilde devam eder diye düşünüyorum. Bundan sonraki videom e, Nisan ayı içerisinde yaptığım alışveriş videosu olacak arkadaşlar. Nisan ayı içinde neler aldım? Nisan ayı içindeki alışverişlerim nelerdi? İşte Sephora'dan yaptığım, e, Trendyol'dan yaptığım, Sevil Parfümeri'den yaptığım, e, Watsons'tan yaptığım alışverişlerden bahsedeceğim. Sonraki videomda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.